Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hem tanıtabilirim hem de bir tane satılık ev yapacağız. E, yani kaç liraya falan. Şuraya yapayım. Bir katlı bir ev. on elmas olacak. Çünkü ben değil ya, normal yapacağım. Koy. Azıcık kır. Tamam. Lan şöyle gel. Bence güzel oluyor da. Her yer demirden olacak ama içini ben demirden değil. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bu videoda e, e, şeylerimi tanıtacağım size. Yani neler yap. Şurası ne, şurası ne falan filan. Onları tanıtacağım. Arkadaşlar. Şimdi hmm, bir şey düşünüyorum da ne yapacağım? Hmm, şöyle yapalım bence. İçini bıraksam mı bırakmasam mı? Bence yapayım ya, yatak falan. Ama hiçbir şey içerine bir şey koymayacağım. Ama halı falan koyacağım. O, o zaman yirmi elmas falan, o yüzden yirmi elmasa satacağım. yirmi değil de on beş. Ya da normal o. Çünkü içindeki bütün her şeyi yapacağım. Tamam. on beş normalde fazla, onda bu ev az gelir. Bence çünkü içini falan hep yapıyorum.
Şöyle. Lan ne oluyor? İçinde mi ya? Arkadaşlar ya da ben halı koymayacağım. Hmm, şöyle. Ya da ben ne yapacağım gayet iyi biliyorum. Ama yanlış yaptık. Çünkü bir yer kapı olacak. Kır kır kır. Ee, ben bunlar bunlar bunları kırana kadar tam. Şimdi şuradan kapı olur. Şu üçlü kapılardan yapacağım. Arkadaşlar da. Heh, tamam. Şöyle şurayı kapat. Şöyle tamam. Şuraya böyle. Şurayı da böyle aynı. Hmm, şimdi şunun yerine şöyle. Bunun yerine de kapı. Bu çok küçük kaldı. Ben niye bunları kırmadım? Tabi ben şeyde olduğum için. Bunlardan açılıyor değil mi? Heh. Ev demirden bunlardan koyak. Şöyle. İşte şey koyacağım. Ama bu taş olacak. Yapacak hiçbir şey yok. Evin üstünü de tamamlayalım ve anlatmaya geçelim. Evet. Arkadaşlar. Hmm. Ha tamam. Şöyle yapalım.
Hmm. Şöyle. Bu on beş elmas olacak ama ilk önce yapacağım. Halı falan yapmayacağım. Halı yapsam he. Çünkü altına şey koyacaktım. Öyle bir şey yapmayacağım. Hani ışıklandırıcı var ya, halının altına koyunca yine de ışıklandırıyor. İki kişiliği alalım. Ya da lan dört. Dört kişilik bir o ev. Ama odasız. Şöyle. İkisi craft table'ı bir. O iki craft table'ı bir. Kullanıyor. Halı sereyim ama altına bir şey koymayayım. Kırmızı al. Kırmızı halı seriyorum. Bence güzel oldu. Ve hazırsanız gidiyoruz. Bu da sondu. Evet. İlk evimden başlayalım. Arkadaşlar burası benim evim. De gördünüz. Böyle halıların altında. Arkadaşlar kırmızı rengin altını şey yapacağım. Bakın ışıklandırıcı. Işıklandırıcı. O yüzden koyayım dedim. Orası tarla. Ben çok bir şey koymadım. Burası büyü falan. Buraya bir şey girmesin diye şey koydum. Normalde koymayacaktım ama. Videomda bile vardı. Örümcekler geçti mi? İskelet nereden geldi ya? Evet arkadaşlar bunu yaptı. Burası benim evim. Bayrağım var. Burası yani şey var ya, neydi? Garaj yeri. Benim garaj yerim yok lan. Ama olsun da. Buranın adı neydi? Adını unuttum. Ee, otopark. Ha burası otopark değil mi? Sanırım otoparktı. Adını unuttum. Burası benim polis yerim.
Ee, arkadaşlar burada yataklarımız var. Ee, polisler için uyumak için. Buradaki yatak neredeydi la? Koymayı unutmuşum. Burada köylüleri hapishaneye attım. Hapishane olduğu için oraya. Burada e, hem basılmış zırhlar var hem de şeyler, kılıçlar. Burada da aynı şekilde ama bunlar basılmamış. Arkadaşlar bu tık. Burası gara şey neydi bura? Köprünün altı şey gibi şey var ya. Şuradan sonrası yıkılmış, o yüzden orası kapanıyor. Arkadaşlar bunu çekmedim tabi. Tavuklar. Tavuklar var burada. Böyle kapattım. Burası ağır çektim videosunu. Ağır yaptım burada. Burada da ağır yaptım. Burası daha büyük çünkü şey daha büyük diye ama buradaki şeylerle hiçbir şey yapmadım onları. Ee, burayı da bu, bu önceki videodan sonra şey yaptım. Çektim. Şuradan kapı var. Hatta içine girelim. Ama böyle olmaz ki ya. Ben kapıda bekliyorlar. Öyle içeri bir şeyler koydum. Arkadaşlar böyle içeri bir şeyler koydum. Buraya ok falan koyacağım. Ama basmayı unuttum. Şu oklardan falan koyacaktım. Burayı da şunlardan bitirici hayvanlar bir daha koymak için. Şunları hemen bırakalım. Tamam. Kapıda herkes. Lan kapıdan çıkın lan. Oh. Neredeyse bak. Sonra arkadaşlar burada da aynı şekilde ok atma şeyim var. İşte. Hem burası çok kötü oldu. Burada da otopark var. Burası okulum. Gördüğünüz gibi. Burası müdür odası.
Sonra burası tuvalet. Yani orada yazdığı şeye gösteriyor. Burada da aynı şekilde şeyler var. Tek mi değil mi? Ben normalde buraya bayağı bir şey yapmıştım. Arkadaşlar ben büyük büyük köy. Bir taneniz öğretmen olursunuz. Diğerleri şey yapıyor. Şuraya da azıcık koyalım iki tane dışarıda oynasınlar. Bunu şimdi yaptık hatta yirmi on elmaslık. Ya da yirmi elmaslık olsun ya. Bana şey lazım, tabela. yirmi elmaslık o zaman. Bence yirmi beşlik ya, tam yirmi beşlik. Bence yirmi beşlik duruyor. yirmi beş elmas. Buraya da yazalım. yirmi beş elmas. Buraya da yazalım. Buraya yazalım. yirmi beş elmas. Koydum. Böyle iki tane sandık bıraktım. Evet arkadaşlar, bugün ha bak buraları tanıtmadım. Arkadaşlar buraya köylü koydum. Hem de burası köy evi yaptım. Burayı da aynı şekilde yaptım. Ha, ha doğru. Buraya da şeylerimi yaptım. Bunları anlattım. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın.